Milli iradenin temsilcisi olan meclisimizi güçlendirmek için oluşturduğumuz yapılardan biri de Kamu Denetçiliği Kurumumuzdur. İdarenin hizmet kalitesini yükseltmeye ve insan haklarının geliştirilmesini sağlamaya yönelik bu kurumumuz on yıldır devlet ile vatandaşının kucaklaşmasının sembolü olarak görevini başarıyla ifa ediyor. Haksızlığa uğradığını düşünen insanlarımızın ilgili kurumla dostane bir çözüm yolu bulmasını sağlayan Kamu Denetçiliği Kurumumuz yargının yükünü de hafifletiyor. Uyuşmazlıkları sulh yoluyla çözüme kavuşturarak devlet ile vatandaşı arasındaki güven ilişkisini tahkim eden kurumumuz, meclisimiz adına bir hak arama kapısı olarak vazifesini bir hakkın yerine getirmektedir.